Allah indinde diğer kardeşlerimize göre farklıdır. Ama nihayetinde hak vaki olduğunda, ömür tamamlandığında insan bu dünyadan ahirete irtihal etmektedir. Bu kardeşimiz de hak vaki oldu. Cenab-ı Hakk'ın kendisine takdir ettiği ömrü tamamladı ve aramızdan şu an ayrılmaktadır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cenaze namazını kıldırmadan önce yapmış olduğu bir iş vardır. O da nedir? Hiç kimsenin buradan, bu dünyadan ahirete gitmeden önce helallik almadan, helalleşmeden gitmesini istememektedir. Birisinin namazı kendisine kıldırılmak istendiğinde o şunu yapardı. Bunda, bu mevtada kimin alacağı var diye sorardı. Orada helalleşme yapılmadan kesinlikle cenaze namazını kıldırmazdı. Ve eğer bir kişi çıkar da ya Resulallah benim onda şu alacağım var derse Allah Resulü onu gel daha sonra benden al der idi. Biz de bu minval üzere, bu sünnet üzere aynı şeyi burada bir vekil olarak ifade ediyorum. Onun bir vekili olarak bu kardeşimizin sizin üzerinizde hakkı varsa biz onları size helal ediyoruz. Sizin de onun üzerinde haklarınız varsa haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Bu kardeşimizin dini mübin İslam üzere olduğunu, muvahhid olduğuna şahitlik ediyor musunuz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak niyetlerinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin.